Ailenizin gezgininin Brezilya, Rio de Janeiro gezisi devam ediyor. Şimdi bu merdivenlerin özelliğini bilmiyorum kardeşim, getirdiler beni, bıraktılar buraya. Çıkayım bakın, herkes burada fotoğraf çektiriyor. Aa, o zaman bu kesin bizden gelmiştir abi. İznik çinisi değil mi bu? Aa. Ha, demek ki dünyanın, ha, bu Avustralya tanıdık geldi <laughs> hemşerim. <laughs> Ha, böyle bir mana var. İşte bu da Türkiye. Hadi bak. Kazakistan. En güzel bizimki tabii ki İznik çinisi. Of, burası çık çık biter mi ya? Çok sıcak. Acayip nem var. Yani özelliği dünyanın her yerinden seramikleri getirmişler buraya. Bizim İznik çinileri de buradaydı. Onu gördüm. Bizde de bazı belediyeler boyuyor ya. Ha, boyama yerine bak böyle bir şey çok yaratıcı yani. Yani sadece merdivenler değil, duvarlar falan da. Yukarıda Brezilya bayrağı falan. Bayağı ilginç bir yer. Hoş geldin. Oğlum Google'a bile yazsaydınız onun öyle olmadığını söylerlerdi yani. Yani buraya her dilden welcome etmeye çalışmış ama yanlış yapmışlar. Evet. Parque Nacional de Tijuca. Jesus heykeline çıkan herkes şuradan geçiyor. Oraya geldiğinde de hop sana burada güzelce abi paketliyor. Buradan bir şey alıyor. Şimdi ben de alacağım. Niye? Su almam lazım abi sıcakta. Vallahi güzel tezgah yapmışsınız. Eli mahkum senin önünden geçiyor. Birine ihaleyle verilmiştir değil mi muhtemelen? Bunu herkes yapamaz bu işi. Brezilya'ya gittin. Rio de Janeiro'ya gittin. Golleri açaydım ha. Gittin mi? Gitmedim. Aa falan. Ayıp olmasın diye geldik. Huh. Milletin geldi. Yani bir tane heykel için buraya geliyorlar. Yani dini anlam yükleyenler de vardır tabii de. Evet. Gollerimi açaydım, gitmeydim. İnanılmaz kalabalık. Yani burada ancak bu kadar çekim yapabildim. Gerçekten çok akıllı iş yapmışlar. Resmen turizm patlaması var.
Sırf şey yemek için iki saat kuyruk bekledim. Buraya çıkabilmek için. Allah Hazal, sen olsan kesin de çıkmazdın buraya. O merdivenler var ya, o felaket. Tamam, okey. Yani Rio de Janeiro'ya gittik de buraya da çıkmadık demeyelim diye geldim. Estadio Mario Filho veya hepimizin bildiği adıyla Maracana Stadyumuna geldim. Pele. <laughs> Çakma Pele. <laughs> Olur canım, yedik. <laughs> Yani böyle güya Pele'yle, Dünya Kupası'yla fotoğrafını şey, kamera şey çekiyorsun falan diye. Neyse, Pele'yle de e, fotoğraf çekindik. Şimdi bu stadın önemi ne? bin dokuz yüz elli yılında açılmış bu stat ve iki yüz bin kapasiteli dünyanın en büyük stadı idi. Artık o kadar büyük değil çünkü hem FIFA standartları nedeniyle hem de güvenlik nedenleriyle stat küçültülmüş. Koltuk sayıları yetmiş sekiz binmiş şu anda. Ama çok ikonik bir e, stat burası. Bu statta yetişen iki çok ünlü futbolcu var. İkisi de Pele. Bir tanesi bizim bildiğimiz Pele, bir diğeri de Beyaz Pele. Kim Beyaz Pele? Fenerbahçeliler hatırlar. Zico Fenerbahçe'ye çalıştırmıştı. Öyle. Yalnız bu stadın açılışı Dünya Kupası'nın finaline şahitlik etti ilk defa bin dokuz yüz ellide ve Brezilya tabii kupayı alacağından çok emin. Finalde Uruguay ile karşılaştı ve iki bir Uruguay kazandı. O yüzden bayağı dram olmuş adamlar için. Bir de iki bin on dörtte final yapıldı burada. Almanya kimle yapmıştı? Ee, Arjantin'le Almanya kazanmıştı. Ona da finalde ev sahipliği yapıldı. Öyle. Buraya da geldik. Böylece şöyle bir Maracana'yı da görmedik demeyelim. İçeriden görme şansımız yok. Dediğim gibi akşam maç var ama maça muça da gidecek halimiz yok. Şu Flamingo'nun how much?
Esta é noventa.
ninety.
Sim, porque é uma primeira linha.
ninety.
Este é Flamengo.
Flamingo ha?
E este é Brasil. Ronaldinho, Pelé, Neymar, Vini Júnior. Este é Ronaldinho, tênis, Pelé.
Ha. Neymar ne yapacağız ya? Biz Pele'yi alalım değil mi ya? Yemeğe geldiğimiz yerde şöyle bir kupon verdiler. Ne yersen ye kırk beş real veriyorsun. İçeceklerini falan bunu işaretliyor. Yemeklerimiz de bunlar. Ama gerçekten güzel. Beğendim yani. Bir iki tadına baktım. Et harika. E, balık harika. Tavuklar güzel. Kanat da harika. Bir tanesini yedim. Süper. Güzel. Görüyoruz ki bize Brezilya iyi davranacak yemek konusunda. Avustralya işine bak kardeşim. Ailenizin gezgininin Brezilya Rio de Janeiro gezisi devam ediyor. Sugarloaf'a geldik. Şu arkamdaki tepe yaklaşık dört yüz metre yüksekliği varmış. Tamamen granitten oluşan bir kayalık. Teleferikle de üzerine çıkıyorlar ama benim hiç halim yok. Yorgunum bugün, yeter artık yani. Sabahtan bu yana dolaşıyorum.
Nereye geldik? Çok ünlü bir plaja geldik. Tahmin ediyorsunuz Rio de Janeiro'da çok ünlü plaj hangisi? Copacabana. En son Avustralya'da Squeaky Beach'i ziyaret etmiştik. Burası nasıl bir yer? İşte Squeaky Beach gibi değil tabii. Daha çok Bondi Beach gibi denilebilir. Bizde de nere var? Konyaaltı değil mi?
Respeita, respeita a camisa que a gente usou. Respeite quem pode chegar aí sim, hein?
Samba.
E quando chegar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pode chegar onde a gente chegou.
Ne yapalım, bir canlı müzik dinleyelim mi şurada?
Respeite quem... Ih, vem chegando, hein? Respeite quem pode chegar onde a gente chegou. Vem chegando miudinho assim, ó. É assim que a gente gosta, hein? A pista tá aberta, gente. Essa mesa atrapalhou um pouco a minha performance, né? Mas a gente vive.
<laughs> Güzel. Gireyim mi?
Eu vim de lá, eu vim de lá, pequenininho.
Gireyim, ben de oynayayım mı?
Mas eu vim de lá, pequenininho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho.
Her tarafta voleybol filesi var ha. Her tarafta. Şu ayakkabıları elime alayım diyeceğim ama kardeşim nasıl yıkayacağım ya? Copacabana'ya gelip de <laughs> buradan sahile inmeden çıkarsan ki bu muhtemelen son günüm bugün, değil mi? Evet. Peki. Madem öyle çok istediniz. Kırmayayım sizi. Ayakkabıları elime aldım ve yürüyorum. Copacabana Beach'te de yürümedi demezsiniz. Avustralya'da en son gelirken Emin <laughs> kardeşim demişti ya. Abi seni Bondi Beach'e götürelim diye de ya dedim Emin boş ver ya. Ben Squeaky Beach'i gördüm, ne yapayım Bondi'da. Ki zaten sezonu değildi orada. Orası kışa dönüyordu. Burası şu anda ilkbaharda. Burada voleybol oynamayanı dövüyorlar. <laughs> Herkes voleybol oynuyor vallahi. Bu kamera görünmüyor bilmiyorum ama şuraya baktığımda nemi görüyorum adeta. Hangi denize bakıyoruz? Deniz demek ayıp olur buna. Hangi okyanusa bakıyoruz? Atlas Okyanusu, değil mi? Daha önce ben Atlas Okyanusu'nu nerede gördüm? Portekiz'de, evet. Yani böyle dimdik gidiyorsun işte. Portekiz'e veya Afrika'ya mı gider buradan dimdik gider? Evet, buraya, buradan dik gidersen Afrika'ya gider. Biraz şöyle sola doğru gitmen lazım Avrupa için. Şunlarla ben de futbol oynayayım lan. Şş, birader. Adam lazım mı?
Girelim mi? Dalalım mı denize? En çok sevdiğim şeydir ya. Oğlum ayaklarımız suya değsin. Madem buraya kadar geldim, bir suda da yürüyeyim değil mi? Vay bakın. Bak bu güzel oldu ha. Tam suya gitme de. <laughs> Yalnız. Hop. Ah. Vallahi şortun üstüne giriyoruz az kalsın. Tam iyi, ayaklarda kaldı. Oo. Manzara efsane. Burada yüzmek <laughs> asla benlik değil. Ben burada paralel bile yüzmem ben burada. Şuna baksana abi denize. Okyanusa. What? Copacabana'da da denize girmedik demeyiz. Buraya da bir imza atalım mı? Ne diyor? Avustralya'dan hatırlayanlar. Alim was here. Alim was here. Şimdi artık ufak ufak gitmem lazım. Hava kararıyor. Neydi kuralımız? Abi tamam, bir sıkıntı olmayabilir ama yine de hava kararmadan otel bulalım. Evet, son defa bir imzamıza bakalım yine. Aha! Vallahi imzamızı sildi ya. Ya okyanus. L'yi ve i'yi sildi. Al. Yine yaptım. Şimdi kenarda silmişti. Yani gerçekten çok nemli. Buraya yemek yemeye geldik. Burası hem ızgara yapan bir yer hem de açık büfesi var. Çok da ilginç bir ödeme yöntemi var. Tartarak ödeme yapıyorsunuz. Şimdi birazdan göstereceğim. Etleri harika, ızgarası mükemmel, yemekleri de fena değil. Bakın. Öncelikle saída entrada, yani buradan girip buradan çıkmak zorundasınız. Yani bu da bir kural. Bize bir kağıt verecek yandan. Thank you. Nasıl sistem öğrenmişim değil mi? Buradan tabağımızı alacağız. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Onda ne yapıyorlar biliyor musunuz? Tartıyorlar. Bakın oldukça çeşit var. Sebze, salata, meyve, ne isterseniz var. Sushi. Midemi bozmak istemiyorum kesinlikle. Et yemek istiyorum. Şurada çok güzel kavrulmuş soğan vardı. Harikaydı. Ama maalesef bugün yok. Ben şinsel alayım. Tamam. Kardeşim İngilizce'de yazmadığı için anlamıyoruz ki ne olduğunu. Yani görüntü belli. Bakın güzel bir patates alayım şöyle. Gelsen kardeş. Heh. Bir çeşit makarna. Maksat çeşit olsun değil mi? Brokoli ile bir karnabahar alsak mı? Biraz sağlıklı takılalım ya. Kızım da diyor biraz sebze ağırlıklı beslen diye. Hadi şöyle kuzu kulağı da atalım. Şimdi fiyatlandırması çok ilginç bunların. Birazdan göstereceğim. Taze pilav var. Uzak doğuların pilavları gibi. Bizimkiler biraz daha lezzetli olur ya. Aa şu çok güzel. Bakın bu harika. Çok güzel var mı ya? Çok küçük ama lezzeti harika. Başka bir şey almak istemiyorum. Et almak istiyorum.
Şu güzel değil mi? Abi dedim ki bana da şöyle ver diyeyim. Three piece. Üç parça yeter mi bana? Yeter ya. Okey, süper. Domuz eti olmasın dedim. Three. Yes. Hani arasını açın biraz şey olsun mu diye. Evet ha. Okay, just that one. Oo. Ha, evet böyle güzel. Ya buranın gerçekten etleri harika. Oo, tuzluyor güzelce de. Soğan da şöyle güzelce. Bugün güzel besleneceğiz. Bu bir. Of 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 of. Koy bakayım. Soğanlarını koy kardeşim. Eyvallah. Şimdi kasaya sıraya giriyoruz. Bakın tartıya koyduk. Buyurun. Çıktı. O da üzerine koydu. Thank you. Bakın onu da ona işaretliyor kolayı. Thank you. Şöyle oturalım. Yemeğimizi yiyelim. Şimdi bu kolayı buraya işaretledi. Bu arkadaş da bunu tarttı, buraya değerini koydu. Kolamızı da getirdi. Burada güzel adet şu, hep buzlu getiriyorlar. Thank you. Bir adamların diliyle teşekkür etsene. Obrigado desene. Ne alırsan onu tartıyor. İçindeki ürüne bakmıyor yani. Gramajının getirdiği bir fiyat var. Çarpanı var yani. Yani etinki öyle de pilavınki böyle değil yani. Fark etmiyor. Şimdi hemen şu etten bir başlayayım ben. Muhteşem. Yani gerçekten etleri çok güzel ya. Brezilya'da ete doyuyorum. Avustralya'da böyle değildi. Evet. Yemeğimizi yedik. Borcumuzu ödemeye gidiyoruz. Buna bakacak. Ödemeye alacak. Şuna da ödendi diye yapıştıracak. Ve onun karşı çıkan, bakın bir orada bir abla var oturuyor ya. Ona verip böyle çıkacağız. Boş kasaya geçiyoruz. Buyurun.
Noventa e seis e trinta.
Vallahi anlamıyorum dediğin abladan. altmış altı real. Vay çok iyi ya. altı ile çarp. Ödendiği verdi. Bu fişi de bana verdi. Bakın bu ödendi fişi aynı zamanda. Bunu da buradaki ablaya veriyoruz. İstiyorsak da buradan bir tane şeker alıyoruz ve çıkıyoruz. Nasıl? Güzel sistem değil mi? Fiyat performans harika. Etler çok güzel. Mükemmel. altmış altı şu demek. Yaklaşık üç yüz altmış T L. Yani böyle bir yemeğe bu fiyat gerçekten çok iyi.